Kıyamet, mahşer, hesap, mükafat, ceza, cennet, cehennem hep merak edile gelmiş gaybi meseleler. Cennete ilk kimler çağrılacak? Cehenneme ilk kimler girecek? Nağıf kurdu nedir? Kul ilk hangi amelinden sorgulanacak? İnsanları düşe kalka mahşere sürecek olan ateş nereden çıkacak? Bütün bu sorularımızın cevabını hadis-i şeriflerde bulacağız. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Yeryüzünden ümmeti Muhammed için bir rahmet olarak ilk kalkacak olan taun, veba hastalığıdır. Yeryüzünden kalkacak olan ilk nimet ise baldır. Bu yüzden ahir zamanda bal kıt olacaktır. Dininizden ilk yitirecek olduğunuz şey emanettir. Emaneti olmayanın dini yoktur. Sonra da namazı yitireceksiniz. İnsanlar içinde ilk yok olacaklar Faris kabilesidir. Onların ardından da Arap kabilesi helak olacaktır. Kuldan ilk çıkarılacak olan şey hâyâdır. Bundan sonra o öfkeli ve kendisine öfke gösterilen olacaktır. Ardından ondan emanet alınacak. Böylece hem hain hem de hıyanete uğramış olacak. Ardından boynundan İslam bağı çıkarılacak. Böylece lanetlenmiş şeytan oluverecek. Kulun ilk hesap verecek olduğu husus abdestidir. Eğer abdesti güzel olursa namazı tıpkı abdesti gibi olur. Namazı abdesti gibi güzel olunca artık diğer amelleri de namazı gibi güzel olur. Kıyamet gününde kulun ilk hesap verecek olduğu şey namazdır. Eğer tamamlamışsa bu onun için tam yazılır. Eksikse Allah Azze ve Celle meleklerine bakın eğer kulumun nafile namazı varsa onunla bu farz namazlarını tamamlayın emrini verecek. Sonra zekattan da böyle hesaba çekecek. Sonra diğer ameller de bu minval üzere ele alınacak. Kıyamet günü ilk şefaat edecekler peygamberler, sonra alimler, sonra şehitlerdir. Kıyamet günü cennete ilk çağrılacak olanlar varlıkta da darlıkta da Allah'a çok hamd edenlerdir. Cennete ilk girecek üç sınıf şehitler, çoluk çocuk sahibi, kimseye avuç açmayan son derece iffetli fakir kişi, Rabbine karşı ibadetini en güzel biçimde yapan ve efendilerinin hakkını veren kuldur. Cehenneme ilk girecek üç sınıf ise herkese musallat olmuş bir emir, Allah'ın hakkını vermeyen servet sahibi zengin kişi, böbürlenen fakir.
İlk cehenneme girecek kişi büyüklüğünün kendisini taşırdığı, gücünün şımarttığı hükümdar ki bu yüzden hükmü ve saltanatında adaletten ayrılmıştır. Kıyamet günü ilk hesap verecekler 60 ve 70 yaşında olanlardır. Bu ümmetten Rableri huzurunda ilk hesaplaşacak olanlar Ali ile Muaviye'dir. İlk cennete girecekler ise Ebu Bekir ve Ömer'dir. İlk cennete girecek olanlar özü sözüne sadık olan tacirlerdir. Allah Azze ve Celle'ye ilk bakacak olan göz Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin gözüdür. Cennete Allah'ın huzuruna çıkacak olan ilk fırka kıyametten önce son derece tevazu içinde ona boyun eğen fırkadır. Allah'ın yeryüzündeki halifesini zillet içerisine düşürmek için harekete geçen ilk İslam fırkasını kıyamet kopmadan önce Allah Teala zelil yapacaktır. Yani cezasını dünyada verecektir. Ademoğlunun dopdolu amelleri hakkında ilk konuşturulacak olan şey azalarıdır. Azaları diyecek ki İzzet'in hakkı için bende onu helak edecek ameller vardır. Allah şöyle buyuracak: ben senden bunları daha iyi bilmekteyim. Haydi git, git, bağışladım seni. Kıyametin ilk alametleri Deccal İsa'nın gökten inmesi, Aden körfezinden çıkacak olan, insanları düşe kalka mahşere sevk edecek olan, Şam'a sürecek olan ateş, duman, Dabbetül Arz, Yecuc ve Mecuc. Denildi ki ey Allah'ın Resulü, Yecuc ve Mecuc nedir? Cevap verdiler, 400.000 milletten ibaret olan, her milletten olan milletlerdir. Onlardan hiç kimse kendi sulbinden olan 1000 kişiyi gözü önünde dolaşır halde görmedikçe ölmez. Onlar Ademoğludur. Dünyanın harabına koşacaklar. Fırat, Dicle ve Taberiye gölünden su içip Kudüs'e gelecekler. Şöyle diyecekler: biz dünyalıları öldürdük. Haydi şimdi gök ehliyle savaş yapın. Bunun üzerine gökyüzünü ok yağmuruna tutacaklar. Okları kanlanmış bir halde geri dönecek. Göktekileri öldürdük diyecekler. O anda İsa ile Müslümanlar Tur-i Sina'da olacaklar. Allah İsa'ya kullarımı Tur'da ve eteklerinde sakla emrini verecek. Sonra İsa ellerini semaya kaldırıp dua edecek. Müslümanlar da amin diyecekler. Bunun üzerine Allah onlara Naf denilen bir kurt gönderecek. Onların burunlarından girecek. Hepsi Şam'dan doğuya doğru ölü düşecekler.
Leşlerinden yeryüzü kokacak. Allah göğe emredip yağmur yağdıracak. Damacanadan boşanırcasına gökten su boşalacak. Yeryüzünü tertemiz yıkayacak. Etrafta en ufak bir leş kokusu kalmayacak. İşte o zaman güneş batıdan doğacak, yapılan tevbeler de kabul edilmeyecektir. Kitab-ı evvel Levh-i Mahfuz'da Allah'ın ilk yazdığı şey, ben öyle bir Allah'ım ki benden başka ibadet edilecek hiçbir ilah yoktur. Rahmetim gazabımı geçmiştir. Kim Allah'tan başka ibadete layık ilah olmadığına, Muhammed'in ise onun kulu ve Resulü olduğuna yürekten şehadet ederse cenneti hak etmiştir. Mahlukatı arasında Allah'ın dostları aç ve susuz kalanlardır. Kim onlara eziyet etmeye kalkışırsa Allah ondan intikam alır. Perdesini yırtıp perişan eder. Cennetinde yaşamasını da yasaklar. Allah'ın dostları onlardır ki kendilerine bakıldığında Allah Teala hatırlanır. Rabbim cümlemizi hak ve hakikat için yaşayan, zatına layık kul, Habibine layık ümmet eyleyip dostları arasında haşreylesin.